Orgeneral Yaşar Güler 18 Eylül 1954 tarihinde Ardahan'da dünyaya gelmiştir. 1974 yılında Kara Harp Okulu'ndan muhabere teğmen rütbesiyle mezun oldu. 1984 yılına kadar Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı muhabere birliklerinde takım ve bölük komutanlığı yaptı. 1986 yılında Kara Harp Akademisi'nden mezun olarak kurmay subay oldu. Kurmay subay olarak çeşitli karargahlarda plan subaylığı ve şube müdürlüğü görevlerini yürüttü. Silopi'de İç Güvenlik Tabur Komutanlığı, Bosna Hersek Türk Tugay Komutan Yardımcılığı, Başbakanlık Askeri Danışmanlığı'nda Proje Subaylığı, NATO Güney Bölge Komutanlığı'nda Muhabere Başkan Yardımcılığı, Türk Silahlı Kuvvetleri Barış İçin Ortaklık Eğitim Merkezi Komutanlığı ve Genelkurmay Tatbikatlar Şube Müdürlüğü görevlerinde bulundu. 2001 yılında Tuğgeneral rütbesine terfi etti. Bu rütbede sırasıyla 10. Piyade Tugay Komutanlığı ve Genelkurmay BEMS Plan ve Koordinasyon Daire Başkanlığı görevlerinde bulundu. 2005 yılında Tümgeneral rütbesine terfi ederek sırasıyla MEPS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı ve Genelkurmay Eğitim Daire Başkanlığı görevlerini icra etti. 2009 yılında Korgeneral rütbesine terfi etti ve bu rütbede sırasıyla Milli Savunma Bakanlığı Harita Genel Komutanlığı, 4. Kolordu Komutanlığı ve Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı görevlerini yaptı. 2013 yılında Orgeneral rütbesine terfi ederek Genelkurmay 2. Başkanlığı'na atandı. 2016 Türkiye Askeri Darbe Girişimi sonrası 28 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleşen Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan karar uyarınca Jandarma Genel Komutanlığı görevine getirildi. 2 Ağustos 2017 tarihinde gerçekleşen Yüksek Askeri Şura toplantısında alınan kararla ise Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevine getirildi. 9 Temmuz 2018 tarihinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Milli Savunma Bakanı olarak atanması sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı görevine getirildi. 15 Temmuz 2016 darbe girişiminin yaşandığı gece Genelkurmay Başkanlığı'nda bulunan Yaşar Güler'in makam odasına giren darbeci askerler kendisini derdest edip ellerini arkadan bağladı. Kafasını ise gözlerini kapatacak şekilde bere geçirildi. Derdest eden askerler arasında Emir Subayı Mehmet Akkurt da vardı. Güler, Akkurt'un kendisine alaycı bir tavırla "Komutanım merak etmeyin, bu bir tatbikat" dediğini ifade etmektedir. Daha sonra helikopter vasıtasıyla zorla Akıncı hava üssüne götürüldü. Aslen Bayburt'ta olan Orgeneral Yaşar Güler, Demet Güler'le evli ve bir çocuk babasıdır. Çok iyi seviyede İngilizce bilmektedir.